Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm, bir tane Hacı Yatmaz açıyoruz. Şöyle. Benim normalde burada iki tane Hacı Yatmaz'ım var ama ben bunları açamıyorum. Ne kiki mi çıktı? Oha! Aa! Asya'ya bu çıkmış, bana verdi. Şöyle benim iki tane, bir tane Lalam da Hello Kitty. Asya bu çıkmış. Asya kendine üç tane almıştı. Ben bir tane almıştım. Asya'nın iki tane bundan çıkmış. Birini bana verdi. Şöyle. Bunu açıyoruz. Şekeri değişmemiş ama yine de açacağım. Şöyle. Hastayım. Sesim değişik gelebilir. Ben de çok ateşliyim şu an. Ama ne istediğimi söylemedim size. Aa, yanlışlıkla açtım. Ne istediğimi söylemedim. En çok şu şundan istiyordum. Sonra tenisçi istiyordum. Şunu istiyordum. Pompon Purin ne? Bir de şu özel Hello Kitty istiyordum. Bir de bir tane daha bundan Pompon Purin. Bundan da istiyordum. Bana çıkan şey nerede? Hah, burada. Bu çıktı. Ben Kuromi'yi seviyorum aslında ama şu mu çıktı? Yok, hayır. Yani şu çıktı. Ben Kuromi'yi hiç sevmiyorum. Yani seviyorum da çıkmasını istemedim yani. Hep şey çıkıyordu. Neyse, Kuromi çıktı. Bu kadardı. Dört tane Hacı Yatmaz'ım oldu. Bir sonraki Hacı Yatmaz videosunda görüşmek üzere. Bye.